Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Değerli takipçilerimiz, yeni füze İsrail'i salladı. Mossad ajanları apar topar Türkiye'ye geldi. Kıymetli izleyenler, araştırmacı tarihçi Koray Kamacı, Türkiye'nin yakın zamanda duyuracağı yeni geliştirdiği füzenin İsrail hükümetini ele geçirdiğini öne sürdü. Kamacı ayrıca Mossad ajanlarının ülkemize geldiğini belirtti. Yunan basınını yakından takip eden Koray Kamacı, Atina'da çıkan haberleri Ne Var Ne Yok YouTube kanalına değerlendirdi. Koray Kamacı, Yunan basını Ege Yunan'dır ve öyle kalacaktır. Ankara'nın tehditlerine karşı Apache helikopterlerinden oluşan seçkin bir güç oluşturuyoruz başlıklı haberler yapıyor. Türkiye'nin yaptığı tank hamleleri Yunanistan'ı panikletti. Yunanistan ilk defa İsrail'le bu denli askeri anlaşma yapmak zorunda kaldı. Türkiye'nin Altay tankını çıkarması sonrası hemen Atmaca füzelerini satın alıyorlar. Bilindiği üzere Türkiye, İsrail demir kubbesini çökerten bir füze üretti. Bu İsrail'i rahatsız ediyor. Hatta İsrailli uzmanlar bunun peşine düşmüş durumda. İsrail'in gizli istihbarat servisi Mossad ajanları bu işin peşindeler. Ülkemize geldikleri söyleniyor. Diğer taraftan Yunan basını Türkiye insansız bir gemi hazırladı diyerek durumdan rahatsızlıklarını dile getirdiler. Yunanlılar bu SİDA'dan çok rahatsızlar. Halkı da Yunanistan'ın bu dışa bağımlılığından memnun değil dedi. Kıymetli takipçilerimiz, Yunanistan her zaman Ege'de ve Batı'ya gittiği tüm konferanslarda Türkiye'ye karşı hadsiz provokasyonlarına devam ediyor. Türkiye ise hem Ege'de yapılan provokasyonlara hem de Batı ülkelerinde yapılan konferanslarda yapılan provokasyonlara misliyle cevap vermeye devam ediyor. Değerli izleyenler, haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde buluşmak ümidiyle hoşça kalın.